Merhaba. Bugün sizlerle Minecraft'ın ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Yanımda kuzenim Zümra var. Zümra merhaba de.
Merhaba.
Kardeşim Zehra var. Zehra sen de merhaba de.
Merhaba.
Ve kuzenimin kardeşi Miraç var. Sen de merhaba de.
Merhaba duy. <laughs>
Arkadaşlar size bugün kötü bir haberden bahsedeceğim. Minecraft'ım maalesef sıfırlandı arkadaşlar. Minecraft'ım sıfırlandığı için de o dünyaya şu an ulaşamıyorum. Artık yani o dünya gitti. O köyü daha nasıl buluruz? Ne ederiz hiçbir fikrim yok. Yani Minecraft'ın tekrar en baştan ayarlarıyla başladık. Bugün hem Minecraft'ın ayarlarını tekrardan yapmaya çalışacağız. Hem de arkadaşlar yeni bir köy bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar yeni bir köyde Survival serimizin ikinci bölümüyle devam edeceğiz. Yani gerçekten çok kötü oldu yani. Tabii ki de üzülmedim ama yani bir müddet üzüldüm sanki yani. Tam değil ama. Evet o zaman başlayalım. İlk öncelikle Minecraft ayarlarıyla başlayalım. Değil mi arkadaşlar? Yeni Steve'im bu arada. Steve olarak devam ediyoruz. Gerçekten yani çok üzüldüm ama yaratıcıda köy bulacağımız için onu ellemeyeceğim. Şu dokunmada bir takım ayarlar yapabiliriz. Aynen. Zıplama ve gizlice. Bu da arkadaşlar kumanda kontrollerini açacağım. Artık kumanda kontrolleriyle oynamak istiyorum. Yani Minecraft ayarlarını tekrardan yapacağız. Şunu çok büyük yapmayacağım. 61 iptal. Zera bir saniye. 61 yeter. 61. Ondan sonra profil değil. Videoya gelelim. Parlaklığı en şey arttıralım. Burada yok. Fovu birazcık arttıralım. Ondan sonra burada başka bir ayarımız yok. Ondan şunu gitme mesafesini en sona alalım. Şunu da en küçüğe alalım. Küçük olsun ekranımız. Ondan sonra da seslerden yapacağımız bayağı şey var diyebilirim. Bunları en yüksekte değil mi hep bunlar? Aynen.
Ana müzik en şeyi zaten. Ana müzik, ondan sonra ana müzik, ana müzik, müzik, bunlar hep en yüksekte olur. Ses en yüksekte, ortam çevre %100, bloklar %100. Ay arkadaşlar pardon, bloklar bu kadar olsun yani, bloklar çok değil. Dünya yaratıklar %100. Ondan sonra dost yaratıklar %100. Oyuncular %100. Müzik kutusu %100. Hava durumu %100. Bunlar zaten hep %100 oluyor. Sesli metin %100. Sesli metini kullanmadığımız için. Tamam, bu kadardır. Başka da bir ayarımız yok. Kaynak paketlerinde zaten modumuz yok. Değil mi? Aynen.
Evet.
Ondan sonra o zaman şuradan yapabileceğimiz zaten buradan bir şey gerek yok.
Evet.
Yapmayız zaten. O zaman arkadaşlar başlayalım derim.
Evet.
İlk öncelikle ben bir köy bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda bir köy buldum. Çok uzun sürmedi. Hemen bu arada üzgün değilim. Yani Minecraft zaten normal hayatımda çok oynamadığım için. Hayatta kalma modunu alalım. Bu saatten sonra artık hayatta kalma modunda. Bu arada seri hala devam ediyor. Madene gitmeyeceğiz hiçbir şekilde. Iron Golem'i öldürebiliriz ama bir sürü sekme açık bu arada. Neyse. Nereye koyalım? Girsin Minecraft'ımıza. Girsin. Heh. Devam et diyorum. Ve o Iron Golem'i keselim mi arkadaşlar ya? Bence Iron Golem'i kesmeyelim ya. Aynen. Bunlar ticaret yapıyor zaten. Zümrüt belki alırım yani. Game Mode'dan zümrüt alayım mı arkadaşlar ya? Bence alayım. Köyler ticaretimizi o şekilde yaparız. Zümrüt bence olsun ya, alayım değil mi? Game Mode'dan birazcık zümrüt alıp geliyorum. Arkadaşlar son olarak bir ayar daha yapacağım. Şu capı klasiği alacağım. Tamamdır. Hemen Game Mode'dan zümrüt alıp geliyorum. Tamam arkadaşlar. Bir de bir ayarlarda bir şey daha bakmak istiyorum ve bu arada bir saniye. Ayarları yaptığım için şu an havayı ben gündüze almak istiyorum. Öyle daha iyi olur çünkü ya. Bu arada bunları yapmak zorundayım çünkü eski bütün eşyalarımızı kaybettik arkadaşlar. Bundan dolayı arkadaşlar bunları yapacağım.
Eskiden zümrütümüz yoktu ama. Miraç kapıyı kapatır mısın? Bu arada bu simgeyi değiştirmişler değil mi? Aynen. Aynen. Nasıl oynanılır bunda? Bu zaten aynıydı. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Bir şeye bakacağım. Parlaklığımız.
O kimin ya? Benim tabletim.
Arkadaşlar bir saniye.
Benim tabletim bu. Ne yapacağım? O benim tabletim. Ben tabletimi oynayayım.
Tamamdır arkadaşlar. O zaman Survivor'a devam edelim değil mi arkadaşlar? En son ne yapıyorduk? Bu arada köyler ticaret yapacağım şimdi. Evet. Oo, demirci de mi var? Abi yaşadık desene be. Yaşadık. İlk öncelikle ben şuna bir ticaret yapmak istiyorum ama. Bu şey. Ay pardon. Arkadaşlar. Neden yapamıyorum? Sen işin yok mu? Ben sana ticaret yapamıyorum mu be? Yapamıyorum galiba. Yani zümrüt zümrüt. Yapamadım. Hayret. Hayretler olsun. Ha, iyice mi yaklaşacağım? Yo, ben ticaret yapamıyorum. Neyse. Bir dakika, başka bir köylü. Burada iki tane golem var değil mi? Aynen. Galiba iki tane golem var. Kapat Miraç kapıyı. İki tane golem ve bir saniye ya, biz yaratıcı modundaymışız. Hayatta kalmada değiliz ki. Yaratıcı modunda tabii ya abi ya, ben bir şeyim. Neyse hayatta kalmadayız ya. Daha yeni fark ediyorum oraya hiç bakmadığım için. Bu bizim köylü de gitmiş ya.
Bir saniye ya. Ha, iki tane demirci yok zaten. Malzemesini de almış galiba, değil mi? Yatak falan mı patladı acaba? Yok, tamam. Şimdi arkadaşlar yine geçimimizi en baştan sürdürmeye çalışacağız. Sandığa hemen bakalım. 3, 2, 1. Abi yaşadık be. Arkadaşlar Nether'a gidemeyiz ama ya. Nether'a gidemeyiz ama gitmek istemiyorum ya. Demirleri hemen toplayalım arkadaşlar. Hemen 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 yiyelim hemen. Oo, yaşasın abi. Kaç? Oo, buradan 8 tane çıktı. 8 tane demir çıktı desenize be. Vay be. Ondan sonra bir tane elma çıkmış. Elmayı alalım. Kazmamızı alalım. Ve kılıç. Hiçbir şey yapmamıza gerek kalmadı abi. Obsidyenleri de alacağım. Ne olur ne olmaz. Bu arada da elmayı da şuraya koyalım. Abi bayağı bereketliyiz. Vallahi diyorum. 9 tane de obsidyen. Tamam arkadaşlar, ben daha bir şey yapmıyorum yani. Bu sandığı da alıyorum. Evet. Yani ben daha bir şey yapmıyorum abi. Böyle bir şey olamaz. Yok ya yok yani böyle bir şey. Al abi sandığı da. Şaşırdım ha. Sürpriz oldu bana da. Şimdi inek öldüreceğim. Koyun öldürmekle başlayalım. Ben bir ne abi ya. Öldüremedik. Şunu alalım. Sandığı alalım. Güzel. Magic. Maalesef bunu sana yapacağım. Bak. Şey zoom yaptım. Gidemeyeceksin canım. Merhaba. Çok güzel. Abi yemek sıkıntısı ya kalmadı ya. Değil mi arkadaşlar? İnekler yalnız sıkıntı ya. İnekler çok kötü kaçıyor. Yes abi, böyle bir şey yok yani. Neyse. Hemen gidelim. Tavuk. Selamun aleyküm tavuk teyze.
Ay vuramadım. Tavuklar da bayağı bir sıkıntı ha. Olduğun yerde bir dur.
Ya kendim nasıl?
Vuramadım yine. Yine olduğun yerde dur. Dur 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 dur. Bir şey yapmayacağım, merak etme. Gel gel gel. Aferin sana. Gitme gitme gitme. Olmuyor o zaman. Hayır hayır hayır. Çok güzel ha, şimdi oluyor. <laughs> Nasıl kazık ama? <laughs> Kazık ama. Zil de çalmayalım ya. Köyleri kaçırmak istemem. Şimdi hemen şu ticaret yapmaya çalışacağım. Oo, çiftçiymiş bu. Yapamıyorum. Kanka gel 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 gel. Gel gel. Gel. Hadi hadi. Ha, tamam. Oo, bir zümrüde 6 tane.
Ya sen de inci kasada yapsana.
Tamam.
Gel beraber yapalım.
Kaç zümrüt? Ne?
Ben inci kasada gel.
Ya.
Ben yapmadım.
Yok ya, ben yapmayacağım arkadaşlar, istemiyorum. 64 zümrüt yok.
Ben nasıl yapıyorum?
Evet. Bir de buradan çıkması var. Ha, tamam, çok kolay çıktık. Şimdi hemen bir tarla ele geçirelim.
Ben de öyle senin gibi yapacağım. Ben de senin öyle
Bunları alalım hemen.
Yap hadi. Beraber yapalım gel. Elini böyle inci
Çok güzel. Bunları alalım.
anladın mı?
Az sonra da bölümümüzün sonuna geliriz.
Böyle inci kasayı güzel sana.
Hemen şunları toplayalım. Neyse arkadaşlar. O zaman bugünkü bölümümüzün sonuna gelelim.
Elini yap.
Dakikamız da zaten 14 olmuş. Güzel bölümdü. İkinci bölümü de ardından gelecektir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.